Bugün sizlerle Samsung'un iki bin yirmi beş yılında piyasaya sürdüğü ve Türkiye'de büyük ilgi gören yeni Galaxy A serisini mercek altına alacağız. Gördüğünüz gibi bu serinin dört önemli oyuncusu var. Giriş seviyesinden başlayarak Galaxy A sıfır altı, bir üst modeli A on altı, orta segmentin popüler seçeneği A yirmi altı ve serinin iddialı abisi Galaxy A otuz altı. Peki telefonlar arasında ne gibi farklar var? Hangi telefon kimin için daha uygun? Bir üst modele geçmeye gerçekten değer mi? İşte bu sunumda bu dört telefonu, ekranları, kameraları, performansları ve bataryaları gibi en kritik özellikleri üzerinden karşılaştırarak tüm bu sorulara birlikte yanıt arayacağız. Amacımız videonun sonunda herkesin kendi bütçesi ve ihtiyaçları için en doğru telefonu kolayca seçebilmesi. Bunun gibi içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olduysanız karşılaştırmamıza başlayalım. Şimdi bu dört telefon arasındaki en önemli farklardan birine, yani ekran yenileme hızlarına bakıyoruz. Ekran yenileme hızı basitçe ekranın saniyede kaç kez kendini güncellediğini gösteren bir değerdir. Bu değer ne kadar yüksek olursa telefonun kullanımı o kadar akıcı ve pürüzsüz hissedilir. Gördüğümüz gibi serinin giriş modeli olan Galaxy A sıfır altı saniyede altmış kez kendini yenileyen altmış hertzlik standart bir ekrana sahip. Bu temel kullanım için yeterlidir. Fakat Galaxy A on altı modeline geçtiğimizde doksan hertz'e çıkarak önemli bir sıçrama görüyoruz. Bu özellikle sosyal medyada gezinirken veya menüler arası geçiş yaparken fark edilir derecede daha yumuşak bir deneyim sunar. Galaxy A yirmi altı ve Galaxy A otuz altı modellerinde ise Samsung yüz yirmi hertz ile adeta vites yükseltiyor. Bu günümüzdeki amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz bir standarttır ve hem günlük kullanımda hem de uyumlu oyunlarda maksimum akıcılığı ve göz alıcı bir deneyimi garanti eder. Kısacası A serisinde bütçemizi biraz artırdığımızda telefonla olan etkileşimimizin temelini oluşturan ekran akıcılığı deneyiminin de belirgin şekilde arttığını net olarak görebiliyoruz. Ekranın ne kadar akıcı olduğundan bahsettik. Şimdi ise o akıcı görüntülerin nasıl renklere ve canlılığa sahip olduğunu belirleyen ekran teknolojisine, yani ekran tipine odaklanalım. Bu, izlediğiniz videolardan baktığınız fotoğraflara kadar gördüğünüz her şeyi doğrudan etkileyen çok kritik bir özellik. Sıranın en başındaki Galaxy A altı, maliyeti daha uygun olan A S teknolojisini kullanıyor. Bu teknoloji arkadan aydınlatma yöntemiyle çalışır ve günlük kullanım için gayet yeterli, standart bir görüntü kalitesi sunar. Ancak Galaxy A on altıya geçtiğimiz anda Samsung'un imzası haline gelen Super AMOLED dünyasına adım atıyoruz. Galaxy A yirmi altıda aynı üstün teknolojiyi kullanıyor. AMOLED ekranlarda her bir piksel kendi ışığını ürettiği için bu, siyah ve beyaz kadar net bir fark yaratır. Ne demek bu? Çok daha canlı ve doygun renkler. Tamamen kapanabilen pikseller sayesinde gerçek siyahlar ve sonsuz bir kontrast oranı demek. İzlediğiniz içerikler adeta ekrandan fırlar. Serinin zirvesindeki Galaxy A otuz altı ise bu harika deneyimi Super AMOLED Plus'la bir adım daha ileri taşıyor. Artı takısı burada genellikle daha parlak, daha ince ve dokunmatik hassasiyeti daha da artırılmış bir paneli ifade eder. Özellikle güneşli havalarda dış mekan kullanımı için daha yüksek parlaklık sunması önemli bir avantajdır. Özetle A sıfır altının standart L C D ekranından A on altı ve A yirmi altının capcanlı Super AMOLED'ine ve A otuz altının en rafine Super AMOLED Plus deneyimine doğru görsel bir şölen görüyoruz. Bu seçim telefonunuzun görsel kalitesini tamamen belirleyecektir. Çözünürlük en basit tanımıyla ekrandaki piksel, yani o görüntüyü oluşturan minik noktacıkların sayısıdır. Bu piksel sayısı ne kadar fazlaysa gördüğünüz her şey de o kadar keskin, net ve detaylı olur. Ekranda net bir şekilde gördüğümüz gibi Galaxy A altı modeli yedi yüz yirmiye bin altı yüz piksel çözünürlüğe sahip. Bu, giriş seviyesi için bir standarttır. Günlük kullanımda iş görse de özellikle küçük yazıları okurken veya detaylı fotoğraflara bakarken görüntü netliğinin diğer modellere göre daha düşük olduğunu fark edebilirsiniz. Ancak Galaxy A on altı modeline geçtiğimiz anda çok büyük bir sıçrama yaşanıyor. Dikkat ederseniz Galaxy A on altı, A yirmi altı ve A otuz altı modellerinin üçü de bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel gibi yüksek bir çözünürlük sunuyor. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Bu üç telefonda okuduğunuz metinler, izlediğiniz videolar ve oynadığınız oyunlar çok daha keskin ve pürüzsüz görünür. Görüntüdeki detaylar çok daha belirgindir ve göze çok daha hoş gelir. Özetle bu serideki en temel netlik farkı A altı ile A on altı arasında yaşanıyor. Eğer sizin için ekrandaki görüntünün ve yazıların keskinliği önemliyse A on altı ve üzeri modeller sundukları ekran standardı ile çok daha tatmin edici bir görsel deneyim vaat ediyor. Ekranların kalitesini ve netliğini konuştuktan sonra şimdi de fiziksel büyüklüğüne, yani ekran boyutuna bakalım. Gördüğünüz gibi giriş seviyesi Galaxy A sıfır altıdan serinin en gelişmiş modeli olan A otuz altıya kadar Samsung bu yıl tüm modellerde standart olarak altı nokta yedi inçlik oldukça büyük bir ekran kullanmayı tercih etti. Bu durumun en güzel yanı hangi modeli seçerseniz seçin, video izlemek, oyun oynamak ve sosyal medyada gezinmek için size her zaman geniş ve ferah bir alan sunulacak olmasıdır. Büyük ekran içerikleri tüketmeyi çok daha keyifli hale getirir. Ancak bu durumun diğer bir yüzü de var. altı nokta yedi inç telefonların tek elle kullanımının herkes için kolay olmayabileceği anlamına da gelir. Eğer daha küçük, kompakt ve cebinize kolayca sığan bir telefon arıyorsanız bu serideki tüm modellerin oldukça büyük olduğunu göz önünde bulundurmalısınız. Evet, geldik akıllı telefon alırken hepimizin en çok dikkat ettiği konulardan birine, batarya kapasitesi ve pil ömrü. Tıpkı ekran boyutunda olduğu gibi batarya kapasitesinde de güçlü bir standart belirlenmiş. Giriş seviyesi Galaxy A altıdan serinin en üstündeki Galaxy A otuz altıya kadar telefonların hepsi beş bin miliamper saatlik oldukça büyük ve güçlü bir bataryaya sahip. Bu ne demek? Bu, hangi telefonu seçerseniz seçin, normal bir kullanımda bir günü çok rahat bir şekilde, hatta dikkatli kullanımda ikinci güne sarkarak çıkarabileceğiniz anlamına geliyor. Pil ömrü konusunda bu serideki tüm telefonlar gerçekten çok iddialı. Ancak asıl fark o büyük bataryayı ne kadar hızlı doldurduğumuzda ortaya çıkıyor. İşte burada hızlı şarj teknolojisi devreye giriyor. Galaxy A altı, A on altı ve A yirmi altı modelleri günümüz için gayet iyi bir standart olan yirmi beş watt hızlı şarjı destekliyor. Bu hız telefonunuzu sıfırdan tam doluma makul bir sürede ulaştırmanıza olanak tanır. Fakat serinin yıldızı Galaxy A otuz altı kırk beş watt hızlı şarj desteği ile kendini bariz bir şekilde diğerlerinden ayırıyor. Bu neredeyse iki kat daha hızlı bir şarj hızı demek. Yani aceleniz olduğunda telefonunuzu çok daha kısa bir sürede, örneğin bir kahve molasında günün geri kalanını idare edecek seviyeye getirebilirsiniz. Bu, yoğun yaşayan ve zamanı değerli olan kullanıcılar için gerçekten büyük bir lüks ve Kolaylık. Galaxy A altı ve Galaxy A on altı modelleri kutudan Android on dört ile çıkıyor. Android on dört şu an için kendini kanıtlamış, stabil ve tüm modern özellikleri barındıran oldukça güçlü bir işletim sistemi. Ancak Galaxy A yirmi altı ve Galaxy A otuz altıya baktığımızda bu modellerin doğrudan en yeni işletim sistemi olan Android on beş ile geldiğini görüyoruz. Geldik bir telefonun kalbine, yani tüm hızı ve genel performansı belirleyen işlemciye. Bir telefonun ne kadar hızlı çalıştığı, uygulamaları ne kadar akıcı açtığı ve özellikle oyunlardaki başarısı tamamen de bu küçük çipe bağlıdır. Bu slaytta Galaxy A serisinin performans merdivenini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Her model bir öncekinden daha güçlü bir motora sahip. En başta Galaxy A altıda kendini kanıtlamış bir giriş seviyesi işlemci olan MediaTek Helio G seksen beşi görüyoruz. Bu işlemci sosyal medya, internette gezinme, mesajlaşma gibi günlük işleriniz ve popüler hafif oyunlar için size sorunsuz bir deneyim sunar. Bir basamak yukarıda Galaxy A on altıda ise Samsung'un kendi üretimi olan Exynos bin üç yüz otuz var. Bu işlemci günlük kullanımda daha akıcı bir performans sunarken aynı zamanda sizi geleceğin teknolojisi olan beş G'nin yüksek hızlı mobil internetiyle buluşturur. Galaxy A yirmi altı ise Exynos bin üç yüz seksen ile oyunu bir üst seviyeye taşıyor. Bu, Samsung'un daha önceki başarılı üst orta segment telefonlarında da kullandığı, gücüyle tanınan ve çok sevilen bir işlemci. Bu çip sayesinde daha zorlu oyunları rahatça oynayabilir ve çoklu görevler arasında akıcı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Performansı amiral gemisi seviyesine oldukça yaklaşır. Zirvede ise Galaxy A otuz altının kullandığı Android dünyasının en popüler işlemci markalarından biri olan Snapdragon'un altı jenerasyon üç modelini görüyoruz. Bu yeni nesil işlemci, yüksek oyun performansı, gelişmiş yapay zeka yetenekleri ve güç verimliliği arasında mükemmel bir denge kuruyor. Bu dört telefon arasında en iyi oyun deneyimini ve en zorlu uygulamalarda en akıcı performansı arıyorsanız aradığınız güç kesinlikle bu işlemcide. Özetle Samsung bize çok net bir seçenek yelpazesi sunuyor. Günlük kullanım için A altı, daha modern bir deneyim ve beş G için A on altı, D güç isteyenler için A yirmi altı ve en tepe performansı arayanlar için A otuz altı. Burada ödediğiniz ücretin karşılığını doğrudan hız ve performans olarak alıyorsunuz. RAM'i en basit şekilde telefonunuzun çalışma masası olarak düşünebilirsiniz. Masanız ne kadar büyükse üzerine aynı anda o kadar çok dosya, kitap yani uygulama açıp aralarında hiç kapatmadan hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Serinin başlangıcı olan Galaxy A altı günümüz için giriş seviyesi sayılabilecek dört gigabayt RAM'e sahip. Bu miktar birkaç sosyal medya uygulaması, internet tarayıcı ve mesajlaşma gibi temel görevleri aynı anda yönetmek için yeterli. Ancak çok fazla uygulama açarsanız telefonunuz masası dolduğu için eski uygulamaları kapatıp yeniden açmak zorunda kalabilir. Galaxy A on altıya geçtiğimizde ise altı gigabayt RAM ile çok daha geniş ve konforlu bir çalışma masasına sahip oluyoruz. Bu çoğu kullanıcı için ideal bir seviyedir. Arka planda daha fazla uygulama uygulamayı rahatça çalıştırabilir ve aralarında takılma olmadan hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Bu, günlük kullanım konforunu hissedilir derecede artıran önemli bir yükseltmedir. Galaxy A yirmi altı ve A otuz altı modelleri ise sekiz gigabayt RAM ile adeta birer yönetici masası sunuyor. Bu, günümüz amiral gemisi telefonlarında gördüğümüz oldukça cömert bir RAM miktarıdır ve en yoğun kullanıcılar için bile fazlasıyla yeterlidir. Aynı anda onlarca uygulama ve zorlu bir oyun çalışırken bile telefonun performansından ödün vermezsiniz. Kısacası RAM kapasitesi arttıkça telefonun çoklu görev yeteneği ve genel akıcılığı da doğru orantılı olarak artıyor. Ne kadar yoğun bir telefon kullanıcısı olduğunuz burada hangi RAM miktarının sizin için doğru olduğunu belirleyecek. Geldik birçoğumuz için bir telefonu alırken en önemli kriter olan arka kamera sistemlerine. Unutmayın, kamera konusunda olay sadece megapikselde değil, lenslerin çeşitliliğinde ve O I S gibi ek özelliklerde gizlidir. Galaxy A altı ile başlayalım. elli megapiksel gibi yüksek çözünürlüklü bir ana kameraya sahip olması bu seviye için gerçekten harika. Güzel ışıkta oldukça detaylı ve canlı fotoğraflar çekebilirsiniz. Yanındaki iki megapiksellik kamera ise portre modunda arka planı bulanıklaştırmaya yarayan bir derinlik sensörüdür. Galaxy A on altıya geçtiğimizde ise fotoğrafçılık yeteneği bir anda seviye atlıyor. Çünkü sisteme beş megapiksellik bir geniş açı kamerası ekleniyor. Bu sayede artık etkileyici manzaraları, kalabalık arkadaş gruplarını veya binaları tek bir kareye çok daha geniş bir şekilde sığdırabilirsiniz. Bu, yaratıcılığınızı artıran çok önemli bir adımdır. Asıl devrim ise Galaxy A yirmi altı ile yaşanıyor. Ana kameraya eklenen O I S yani optik görüntü sabitleyici oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. O I S el titremelerinizi fiziksel olarak engelleyerek özellikle akşam ve düşük ışıkta çok daha net fotoğraflar ve en önemlisi pürüzsüz, sarsıntısız videolar çekmenizi sağlar. Bu, genellikle amiral gemisi telefonlarda bulunan çok değerli bir özelliktir. Ayrıca geniş açı kamerası da sekiz megapiksele yükseltilerek daha detaylı hale getirilmiş. Zirvedeki Galaxy A otuz altı ise bu harika sistemi alıp son bir dokunuşla adeta mükemmelleştiriyor. A yirmi altıncı güçlü O I S'li ana kamera ve sekiz megapiksel geniş açı kamerasına ek olarak diğerlerindeki sembolik makro lens yerine çok daha kaliteli ve kullanışlı olan beş megapiksellik bir makro kamera sunuyor. Bu sayede çiçek, böcek gibi küçük objelerin çok daha net ve canlı yakın çekim fotoğraflarını çekebilirsiniz. Özetle A altının yetenekli ana kamerasından A on altının çok yönlü geniş açısına, A yirmi altının profesyonelliğe göz kırpan O I S'li sistemine ve A otuz altının en eksiksiz ve yetenekli kamera paketine doğru harika bir yolculuk var. Fotoğraf ve video kalitesi sizin için ne kadar önemliyse bu merdivende o kadar yukarı çıkmanız o kadar anlamlı olacak. Serinin giriş modeli Galaxy A altı sekiz megapiksellik bir ön kamerayla geliyor. Bu kamera yeterli ışıkta yapacağınız görüntülü görüşmeler ve sosyal medyada paylaşacağınız gündelik selfiler için temel ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılar. Galaxy A on altı Ve A yirmi altı modellerine geçtiğimizde ise çözünürlük on üç megapiksele yükseliyor. Bu, çektiğiniz selfielerin çok daha net, keskin ve detaylı olacağı anlamına geliyor. Şimdi Galaxy A otuz altıya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Burada megapiksel değerinin on üçten on ikiye düştüğünü görüyoruz. Peki bu bir gerileme mi? Hayır, tam tersi. Akıllı telefon kameralarında, özellikle daha üst segmentlerde her zaman megapikselden daha önemlisi sensörün kalitesidir. Genellikle on iki megapiksellik sensörler daha büyük piksellere sahip olur. Daha büyük piksel ise daha fazla ışık yakalamak demek. Bu da özellikle iç mekan veya akşam gibi zorlu ışık şartlarında çok daha kaliteli, daha aydınlık ve daha doğal selfiler çekmenizi sağlar. Yani A otuz altı rakamsal olarak daha düşük görünse de kalite olarak bu serideki en iyi ön kamera performansını sunmak. Tüm bu harika özellikleri, teknolojileri ve aralarındaki farkları konuştuktan sonra geldik hepimizin merak ettiği ve kararı en çok etkileyen son slaytımıza, fiyatlar. Bakalım bu anlattığımız özelliklerin Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla cüzdanımızdaki karşılığı neymiş? En başta Galaxy A altıyı altı bin doksan dokuz Türk Lirası gibi oldukça ulaşılabilir bir fiyata görüyoruz. Bu fiyata dev gibi bir ekran, tüm gün giden bir batarya ve elli megapiksellik ana kamera gibi temel ihtiyaçları fazlasıyla karşılayan güvenilir bir telefon alıyorsunuz. Bütçesini zorlamak istemeyenler için mükemmel bir başlangıç noktası. Galaxy A on altı ise sekiz bin beş yüz doksan dokuz Türk Lirasılık fiyatıyla karşı. Aradaki yaklaşık iki bin beş yüz T L'lik farkla neler kazandığınıza tekrar bir bakın. Çok daha canlı bir Super AMOLED ekran, keskin Full H D Plus çözünürlük, doksan Hertz akıcılık, geleceğe dönük beş G desteği ve yaratıcı geniş açı kamerası. Bu model, ödediğiniz farkın karşılığını fazlasıyla veren serinin tam bir fiyat performans şampiyonu. on üç bin beş yüz yirmi dokuz Türk Lirasına çıktığımızda ise Galaxy A yirmi altı ile artık orta segmente net bir adım atıyoruz. Bu fiyata çok daha güçlü bir işlemci, yüz yirmi hertzlik pürüzsüz bir ekran ve en önemlisi fotoğraflarınızı ve videolarınızı bambaşka bir seviyeye taşıyan O I S teknolojisine sahip oluyorsunuz. Performans ve kamera kalitesi önceliği olanların gözü kapalı tercih edebileceği bir yatırım ve zirvede tam on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L ile Galaxy A otuz altı var. Bu model, ben bu serideki hiçbir şeyden ödün vermek istemiyorum diyenler için tasarlanmış. Serinin en güçlü Snapdragon işlemcisi, şimşek hızında kırk beş watt şarj desteği ve N X kamera paketi bu telefonda. Galaxy A serisinin sunabileceği en tepe deneyimi bu fiyata alıyorsunuz. Siz hangi telefonu almaya karar verdiniz? Yorumlara yazın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.